Cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Aziz Türk gençliği, bugün burada toplanma nedenimiz basın açıklamasından ziyade bir haykırış, bir sitemler bütünüdür. Tüm çabalara rağmen uzatılan barış ellerini tek tek iten, tüm diyalogları susturan, bölücülük yollarında yolcu olan hainler bir kez daha tahammülleri zorlamış, tüketmiş, sabır taşını çatlatmışlardır. Son olarak dün akşam saatlerinde oynanan Saygı ve Sevgi platformunda gerçekleşen bir spor organizasyonunda bile bölücülük boruları öttürülmüş, hain ruhlar bir kez daha tecelli etmiştir. Marşların en yücesi olan, okunduğu zaman duyguları, duygularda gökleri yaşatan bağımsızlık haykırışımız, akan kanların destanı İstiklal Marşımız alçakça ve kahpece bir saldırıya uğramıştır. Bölücüler hainlikte yine sınır tanımamışlardır. Vatansever gönüllere sızı, memleket sevdalarına yara olan bu kahpeliğe Ülkü Ocakları, Erciyes Üniversitesi Teşkilatı ve Türk gençliği olarak zinhar izin vermeyeceğiz. Bu elem ve saygısızlık asla karşılıksız kalmayacak. Şu an sizlerle birlikte burada okuyacağımız İstiklal Marşımızdaki her kelime, hatta her harf hainlere bir ok gibi saplanacaktır. Bilmelidirler ki bu millet hiçbir hainliği unutmamıştır, unutmayacaktır. Artık bölücüler hadlerini bilmelidirler. Bu bir başlangıcın uyarısıdır. Kimse ama kimse bize Anadolu'yu yeniden fethettirmesin. Sözlerimi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiğim sözüyle bitirmek istiyorum. Ne mutlu Türkiye'ye! Ne mutlu Türkiye'ye!
Arkadaşlar, İstiklal Marşı için dikkat! Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeyen yurdum üstüne tüten sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım Ey nazlı hilal, kahraman ırkım bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonuna kadar
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arkadaşlar herkesin ayaklarına sağlık. Kimse dersine geç kalmasın. Herkes okullarına geçsin.